Merhabalar Babatorik izleyicileri. beş Ekim günü La Liga sekizinci hafta mücadelesinde Levante Real Madrid'i ağırlayacak evinde. Ee, bu maçla ilgili de bu hafta aslında bu haftanın net maçlarından biri diyeceğim. Çünkü e, Real Madrid belki sıkıntılı bir dönem geçiriyor. Şampiyonlar Ligi maçı da oynayıp gelecekler belki. Kopenhag'la oynayıp gelecekler ama e, Levante şu son dönemde aslında ligde de başarılı olmasına rağmen e, Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid'i de alabiliriz yanlarına ve hatta belki de Valencia'yı ve Sevilla gibi takımları da alabiliriz. Yani hücum anlamında etkili olan, e, yetenekli oyunculara sahip ve top yaparak, pas yaparak oynayan takımlara karşı biraz da herhalde e, yaş sıkıntılarından dolayı iyi sonuçlar alamadılar son senelerde ve bu maçta da ben Levante içeride de olsa, Real Madrid kötü de gidiyor olsa Real Madrid'in arkada yakalayacağı bir iki ufak pozisyonda, bir iki açık alanda hemen sonucu gole çevirip e, maçı kazanacağına inanıyorum açıkçası. Çok fazla sürpriz alınacak bir maç değil. Geçen hafta Elche maçında sıkıntı yaşadı Real Madrid ama bu maçta ben sıkıntı yaşayacağına da inanmıyorum. E, maç sonu iki diyorum. Oranı arttırmak isteyenler ikiden iki şeklinde de oynayabilir. Ben Real Madrid'in hani on beşinci yirminci dakikadan sonra bu maçı rahat bir havaya sokacağına inanıyorum açıkçası.